Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Derslerimizi aksatmayacağız ama bazen ara sıra oyunlar oynayacağız. Şimdi sizinle beraber ilk oyunumuzu oynuyoruz. Başla. Evet, savaşa girdik arkadaşlar.
Elmas kapmaca.
Elmas kapmaca oynuyoruz. Şimdi ortadaki elmasları alacağız.
Acım.
Yeşil olan biziz, diğerleri takım arkadaşımız. Kırmızı olanlar düşmanlarımız.
Evet. Çok çekişmeli. Ay.
Maalesef ki öldük. Bakın şurada elmaslarımız yazıyor. Biz bir tane almışız. Öldürdük birini.
Bu kadar olan adam bunları sıyla bakıcı baktı bunlara.
Arkadaşlar böyle oyunlarda eğer canımız azaldı mı arkadaşlarımızın yanına gittik mi onlar elmaslarımızı alır.
İçerse baktı.
Bir kalanı var.
Öldük.
Hepsi.
Arkadaşlar süremiz var bu oyunda. Eğer süre içinde en çok elması alırsak biz kazanıyoruz. O yüzden en çok elması almaya çalışacağız. Bombamız doldu. Arkadaşlar şimdi bayağı bir iyi oynadık. Şimdi elmaslarımızı koruyalım. Geri sayım başladı.
Arkadaşım.
Tekrar geri sayım başladı.
Evvel yabanlara gitmedim, böyle tertemiz temizlerdim.
Arkadaşlarımızı koruyalım ki elmaslarımız gitmesin.
Öyle mi iyi, böyle mi iyi?
Bütün elmas arkadaşımızdı çünkü.
Para nerede varsa öyle yani.
Öyle iyi değil mi?
Para kazanırsın.
Evet. Şu elmas, bir tane elmas daha aldık mı?
Nereden kazansan kazan. Allah hayırlı kazançlar versin.
Arkadaşlar şu elmasları da alalım. Bayağı bir elmas çıktı.
Öyle iyi tabii. Yolculuk zor.
10, 8, 7, 6, 5,
Bir aksiyon olsa sana getirecekti.
He, ayağında yapacağım daha iyi.
4, 3, 2, 1.
Yani ayağını konuşma.
Evet, kazandık arkadaşlar.
Onları gideceğim, geleceğim, benzin yakacağım.
Yıldız oyuncu olmuş arkadaşımız. 8 kupa kazandık.
Gecikeceğim, bize geleceğim.
Evet, şimdi
Abla imza alacağım yakında.
Allah hayırlısını versin yavrum. Allah hepimize hayırlı versin.
arkadaşlar bu zaman yolu kupalarımıza göre ödüller alıyoruz.
Allah bet bereket versin.
Sonraki hedefimiz kutu.
Kurban oldum Allah'ım bet bereket versin. Hayırlısı
Sonra lira sonra Emz desene.
Hayırlı olan olsun da.
Bakın bu da karakterimiz Emz. Şimdi hangi karakteri alalım?
Çift hesaplaşma.
Senin ortağın evi nerede ora?
Şimdi o zaman arkadaşlar avımızı alalım.
Değil mi?
Onunla da çift hesaplaşma oynayalım.
Allah, her şeyi Allah.
Bu bölümler zamanla açılıyor arkadaşlar ve ilk başta karakterlerimiz az oluyor.
Kullanın gün Allah bereket versin. Ağzınıza uzun olsun.
Sonra oynaya oynaya
İlk başkası.
Her şeyi bilen Allah.
<laughs> karakterler kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu çift hesaplaşmada 5 tane takım var. Her takımda 2 üye var ve bu iki üyeler bir oluyor.
Oo, vay.
2 tane takım kaldı mı hesaplaşmaya giriyoruz.
Eskiden her şey kolaydı.
Bu da iki kişi aynı anda ölünce kaybediliyor.
Her şey
Eğer bir kişi ölünce değil.
işte kolaydı, aşta kolaydı.
Arkadaşımız birazdan gelecek. Şurada saklanalım.
30 liraya otururdu.
Evet, arkadaşımız geldi.
Buradan bakmak da kolay.
Ayranı 9 liraydı. Aldığı 300 liraydı.
Cidden oynayabiliyorum.
Ha. Günde yediğim bir ekmeğiydi. İsterse bir şeyler getirdi, isterse getirmedi.
Arkadaşlar şimdi böyle kutular oluyor.
Çayla, peynirle yedi.
Kutularda
Hiç masraf ettirmedim ama hiç adam olmadı.
şeyler çıkıyor. Onlar da bizim canımızı daha çok yükseltiyor.
Enerjimiz.
Olduğu kadar
Arkadaşlar mesela turuncu, ikisinin altında turuncu oldu mu ikisi de aynı takımdan
Olmazsa
Hiç demedi, hiç dedim değil,
olduğunu anlıyoruz.
Ölmeyeceğiz be.
Ve arkadaşımız inşallah ölmez, yoksa kaybederiz.
bakma, olsun, şunu asalım, şunu şöyle yapalım. Hiç.
3 takım kalmış. Saklanıyor. Evet, artık geldik
Hı.
Bizim dükkan hangisi?
savaşmaya.
Adını koymayacaktım.
Ayıyı öldürelim.
Zaten dedim de ben dediğimi tanımıyorum.
Arkadaşlar bombamız doldu.
Ben dedim, senin adını ben asla koymam dedim.
Hesaplaşmaya girdik. Sadece 2 takım kaldı.
Çocuk doğdu ha, koydun mu?
Tüh, öldük ama ikinci olduk.
Nasıl koymayacağım dedi. Ben koydum.
Yaşasın, ikinci olduk. 7 kupa kazandık.
Senin adını koymam dedi.
Tamam.
Allah kurban oldum Allah kötülüğünü ıslah etsin.
Şimdi arkadaşlar pem pem fıçı fıçı pen oynayacağız.
Doğru yollara götürsün. Kurban oldum Allah. Kurban oldum Allah.
Kuşatma oynayalım.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Kapısından şöyle canlanmadan
Şimdi arkadaşlar bu kasa yani kuşatmamızda
Vida toplamak.
şimdi bakın şurada sonraki kuşatma robotu diyor.
bizim halılardan var ya.
Vida topluyoruz. Eğer vidalarımız eşit olursa kuşatma robotu gelmiyor.
O halılardan iki halı almış.
En çok vida bularsak kuşatmamız geliyor. Vidalarla harcıyoruz.
Abla ölürsek de vida karşı takım ölürsek de vida geri dışarıya çıkıyor.
O ikisi de şöyle. Birisi de şöyle.
Evet, evet.
Biri birinden şöyle tutmuyor.
Evet, ikinci seviye kuşanma robotumuz geliyor.
İki tane halı almış.
Kasalarımızı koruyoruz bir de bu oyunda arkadaşlar.
Minder almış.
Başka var.
Birisi azıcık onun şansı.
Biz şimdi kuşanma robotumuzu da koyuyoruz ki kasaya vursun.
Battaniye aldım.
Canı az kaldı.
Bir kilo daha soğan.
Daha sayı biraz vurdu.
Soğan.
Bu da kasanın canları arkadaşlar.
Battaniye.
Ben vida bekliyorum.
Kuşatmamız öldü ve çok az vurdu. Vida toplamalıyız.
İstemedim dedim.
Vida çıkmıyor.
Vida çıkmadı. Ay, şu vidayı aldı.
İşte onu bunu mu getiriyor, bunu
Vidalar
Açıkla hep vurmaya gidiyor.
getiriyor işte.
3 vida aldılar.
Getirdi, arasını
Biz daha bir tane vida aldık.
Onlar 5 vida 6.
yemiş, içmiş, oralarda harcamış.
Evet, bayağı bir çok oldu. Aa, bombamız dolmuş.
Ondan sonra o halılar her şeyi kayıp, külliyatı.
Kullanalım şuraya. Daha çok buralarda çıkıyor. Şunu öldürsek iyi olacak.
Madem almışsın bir but sırtına koy.
9.
Niye götürmezse para.
seviye kuşatma robotu geliyor.
Kabar.
Parasını, himmetini, işini, parası, fırsatını, işini.
Arkadaşlar ne kadar vida toplarsak o kadar iyi.
Bunu.
Kasamız acayip canı gitti.
İyi kötü okulu okudum, bitirdim. 2 sene liseyi bitirdim.
Neyse öldürdük. Şimdi biraz toplayalım da onların canı gitsin çünkü az kaldı.
Üniversiteyi 2 senesini bitirdim.
<gasps> Onlar aldı 3, biz hala 1.
Kimseye danışacak şeyim kalmadı. Aklım başıma geldi. Niye boşta boşuna masraf ediyoruz?
Bombamızı nereye kullanalım? Şuraya kullanalım, atsın gidelim.
Ya bir an seviyorum.
Öldük.
Allah
Bir alsak bak geliyor 10.
estağfurullah, estağfurullah,
seviye.
3, 2, 1, 10. seviye.
Kabarıklı geliyor bize.
estağfurullah,
Ve kasamız çok az kaldı. Şimdiden yolda vuralım.
Kabarıklı. Kabarıklı ise işimiz bitti var ya.
Kabarıkla böyle biraz etrafında pembemsi oluyor ve daha güçlü oluyor diğerlerine göre. Maç bitti. Maalesef ki kaybettik ama olsun.
Bir daha oynayacağız.
estağfurullah.
Şimdi arkadaşlar demek ki robotla ne oynayalım? Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmada arkadaşlar 10 kişi oluyor.
Oh!
Herkes tek başına. İşte burada kazanmaya çalışıyoruz. Çift hesaplaşmaya benzeyebilir ama bu birazcık daha zor. Tekiz yani. Öldük mü ölüyoruz. Başka çare yok.
Yanıyoruz öldük mü?
Canımız azaldı, kaçalım yani. Azaldı da yine de kaçalım çünkü ölmemeye çalışıyoruz. Bakın burada kimler kimi öldürmüş yazıyor. 7 kişi kalmış. Arkadaşlar 7 kişiden sonra bize kupa vermeye başlıyor. Yani kazanmış oluyoruz. Kupa alıyoruz azıcık.
6'da bir kupa alırız.
Evet. Şurada bir tane arkadaş var. Bizi gördü.
Zaten gördüm.
Ay tüh çıktık. Heh, şimdi geri geldik.
Allah'ım versin Allah ya.
Dinamik baş kız öldürmüş.
Bu benim işlerim.
4 kişi kalmış. Bakın böyle zıplama yerler oluyor. Zehirli gazlar var arkadaşlar şunlarda.
100 can azaltır.
Evet. Çok acayip can azaltıyor. Onlardan kaçmalıyız.
Bu benim işlerim.
Alanımızı daraltıyor bir de.
Bu benim işlerim.
Şu da sürekli bizden kaçıyor. Bizi onlar kaçıyor. Bu nasıl bir iş olduysa. Gözükmüyor.
Bu benim
Ha, canı az kalmış. Vuralım şöyle azıcık. Bakın arkadaş. Ay, şu köşeye sıkıştı.
Allah'ım versin.
Ya iki kişi de vuruyor yani. Anlaşmışlar sanki. Ben vuracağım, sen de vur diye.
Sanki çift gibi anlaşmışlar.
Evet yani. Ay, bize vuruyor. Dinamik.
Bu benim işlerim. Allah'ım Allah'ım.
Ay bakın. Aa.
Dördüncülük
Çok iyi arkadaşlar.
tam 5 kupa.
Yaşasın, 5 kupa kazandık. Evet arkadaşlar, bugün de Brawl Stars'ın sonuna geldik. Derslerimize geri dönme vakti. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynadık. Bir sonraki oyunumuz ne olsun? Ne olsun acaba? Bunu belirtmeyi unutmayın yorumlarda. Hoşça kalın.